Merhabalar, hoş geldiniz. Bu bölümümüzde C S S ile birlikte bir contact form yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Farklı bir contact form olacak. Inputlarımıza tıkladığımızda label etiketinin bir üste doğru transform yöntemiyle veya position e, yöntemiyle yukarıya çıkmasını sağlayacağız arkadaşlar. E, dilerseniz hemen dersimize geçelim. Body etiketleri arasında tekrar container e, class'ımla birlikte başlıyorum. Bundan sonra bir başlık yazacağım buraya. Contact form diyeceğim. Bunun altına bir form etiketi açıyorum. Bunun içerisine de bir form control class'ım olacak. Bunun içerisinde inputlarım ve label'larım olacak. Inputlarımı hemen ayarlıyorum. Input text'im olacak ve bu bir required olacak. Yani onayı kontrolü sağlayacak. Bunun haricinde bir label ihtiyacım var ve label'ımda username diyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Ee, bu birinci input'um. Bu input'tan birkaç tane daha kopyalayacağım. Şöyle sağ tarafta da kontrolünü sağlıyorum. Evet, bundan bir üç tane daha yapacağım arkadaşlar. Buna da email kontrolü. Şuna email diyelim. Daha sağlıklı olsun. Buna da subject yani konu diyelim ve şu şekilde üç tane e, input'umuz olsun. Bir tane de text area'mız olacak. Tekrar bir kopya alıyorum. Burada input olmayacak. Text area olacak ve bunun name'ini ve I D'sini sileyim arkadaşlar. Rows olarak beş olsun. Şöyle bir bakalım. Evet. Contact formum yavaş yavaş hazırlanıyor. Buna da mesaj diyelim. Bunun haricinde bir de sorgu için bana ne lazım? Input type submit butonu gerekli. Tabii bunun içerisine de value olarak ne yazalım? Form submit diyelim ve formumuzu gönderebilen bir buton oluşturmuş olalım. E, contact formumuzu hallettik. Artık contact formumuzla ilgili C S S kısmına geçmenin vakti geldi. C S S kısmında ilk olarak şöyle bir font aldım ben Google'dan arkadaşlar. Şunu şöyle bir alayım. Ee, şu dört yüzünü alalım, beş yüzünü alalım. Bir de kalın kısmını alalım. Belki lazım olur. Import edeceğim bunu. Import olarak C S S kısmına geldim. Evet, şunu da kopyaladım. Bunu da H T M L ve body ekleyeceğim. Ayrıca benim resetleme kodlarım olan yıldız before, Yıldız after kısımlarını yazarak bunlara margin sıfır, paddinglerimizi sıfır ve box sizing değerlerimizi de border box seçiyorum. Bunun haricinde H T M L'imi ve body alanımı seçiyorum ve bunlara şöyle width değerlerine yüzde yüz, height değerlerine yüzde yüz, overflow hidden diyeceğim buraya. Taşanları gizlesin ve font family olarak da şu Mulish fontunu versin. Bir bakalım arkadaşlar, fontumuzu vermedi. Neden? Çünkü biz buraya C S S kısmımızı tanıtmadık. Link rel style sheet app C S S diyerek C S S'imizi tanıttık ve e, fontlarımız değişti. Artık bu e, contact form kısmını ortaya alalım. H T M L body kısmında display flex, align items, center ve ne diyeceğim? Tabii ki justify content center diyerek bunu ortalayacağım. Ve container alanını da biraz düzeltelim. Container diyorum. Burada e, bir renk ataması vereceğim. Nedir? Şöyle üç üç versem e, biraz daha karanlık olsun. Evet, şu şekilde daha iyi. İçindeki tüm yazılara etki edecek şekilde bir F versem, evet, etki etti. Daha sonra yapmam gereken bazı düzenlemeler var. Tekrar contact, buradaki form kontrole margin değerleri vereyim. Birazcık böyle sağdan soldan boşluklarını ayarlayayım. İlk olarak padding değeri vereyim bir remlik bizim container alanımıza. Hatta iki rem diyeyim, birazcık daha fazla olsun. Ve container alanımın içerisindeki H üç müydü başlığım? Bir bakalım. Şuradaki H üç başlığını seçtim ve bir margin bottom değeri olarak buna da iki rem diyeyim. Şöyle arasında biraz boşluk kalsın. Bunun haricinde input değerlerimi düzenleyeyim arkadaşlar. Şöyle container içerisinde, form içerisinde form control de diyerek de seçebilirim. Bunu direkt form tire control diyeyim. İlk başta form control'ün bir margin ayarlarını düzenleyeyim. Margin bottom bir rem diyelim. Kendi arasında bir rem çok fazla oldu. sıfır nokta beş rem diyeyim. Evet, şu daha iyi. Ayrıca bir de position relative vereyim arkadaşlar ki ileride e, label e, etiketime position verirken bunlar bana lazım olacak. Form kontrolü işim bitti. Birazcık daha aşağı inelim şöyle. Form control input Değerlerimi aldım ve bir padding vereyim. sıfır nokta beş rem çok mu fazla olur? Yok, normal oldu. Width değerimi de yüzde yüz yapayım. Evet. Ayrıca bu e, inputlara verdiğim değerlerin aynısının e, form kontrol içerisindeki nelere de etki etmesini istiyorum. Text area'lara da etki etmesini istiyorum. Tamam, inputlarımı ve text area'larımı düzenledim. Bunun haricinde form kontrol içerisindeki inputlarımı seçeyim. Input type'ı submit olan elementi seç ve background color'ını düzenleyelim. Ne yapalım? Şöyle bir aqua olsun. Evet. Ayrıca bakın, input alanların hepsinde bir background alanı ve border alanı var. Ee, input ve text area'larda bunları sıfırlamam gerekiyor. Background alanını şöyle sıfırlayacağım. Transparent diyeceğim. Ayrıca borderlarını da sıfır ya da none diyebilirim arkadaşlar. Şöyle border bottom değerini bir piksel solid F F F diyerek görünür sağlayayım. Bakın, şöyle tıklayabiliyorum. Hatta bunların rengini de şöyle F F F yapalım ki görünsün. Bakın, şu şekilde. Bir de font size verelim. Font size'ını da bir rem diyorum arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Tekrar bir daha yenileyelim. Evet, formumuz yenilensin. Evet, inputlarım bu şekilde ve mesaj kısmımda bu şekilde ayarlamış oldum. Ee, burada bir buton kısmı var. Buton kısmını da düzenleyelim arkadaşlar. Aqua'yı pek beğenmedim. Bunu bir değiştirelim. Başka bir renk yapalım. Nedir? Şöyle bir mavi nasıl olur acaba? Evet, mavi de olabilir ama kırmızı olsa daha güzel olur sanki. Bir bakalım. Şöyle brown ya da blue violet kısmını seçelim. Evet, olabilir. Bunun border değerini sıfırlıyorum. Herhangi bir yerinde border olmasın. Ee, sadece bunda şu olabilir. Margin top değeri bir rem diyelim ki text area'dan birazcık daha uzaklaşsın. Hatta iki rem diyeyim. Üzerine geldiğim zaman da bir cursor etkisi olsun. Şöyle cursor pointer etkisini yaptıralım. Ayrıca text transform'dan da uppercase diyerek bütün harfleri büyütelim ki şöyle tam bir butona benzemiş olsun. Hatta şöyle üzerine geldiği zaman bir hover etkisi de yapalım.
Ne diyelim? Hover üzerine geldiği zaman şunları silelim ve rengini değiştirelim. Rengimiz ne olsun? Şöyle birazcık daha blue violet'ten crimson'a dönebilir. Evet, üzerine geldiğim zaman şöyle bir dönüş sağlayabilir. Tabii ki bu dönüşü transition özelliğiyle birlikte yaparsak daha tatlı bir görünüm sağlamış oluruz. Evet, şu şekilde bir görünüm sağladım. Hatta input'umuza şöyle bir padding vermek istiyorum. sıfır, bir rem desem, bir rem çok az oldu. iki rem desem, üç rem diyeyim. Pardon, burada ben e, sağdan soldan veriyorum. bir rem üstten ve alttan versem şöyle birazcık daha büyük olur arkadaşlar. Evet, contact formumuzu şu anda halletmiş olduk. Label'larımıza geçelim. Şimdi burada label'ları input'larla aynı seviyeye getirmek istiyorum ben. Neredeyim? Şunun aynısını alıp ne yapmam lazım? Şu şekilde form control input. Şunları siliyorum arkadaşlar. Burada inputlarımdan sonra alt G R Ü yapıyorum arkadaşlar ve label'ımı seçiyorum. Burada da aynı şekilde text area'da da label'ımı seçiyorum ve position absolute diyeceğim bunlara. İlk başta bunların değerleri bir ayarlamam lazım. Position absolute dedim. Left sıfır diyeceğim. Left sıfır dediğim anda inputların yanına gelmiş oldum. Ben burada form control kısımlarına margin bottom sıfır nokta beş dedim ama bir yapayım, şöyle birbirlerinden bir ayrılsınlar. iki yapayım arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Bakın seçiyorum. Seçtiğim anda şunları da seçiyorum. Yani buradaki label'lara da dokunuyorum. Buradaki label'ları iptal etmem lazım. Neyini? Dokunma kısmını pointer events none diyerek artık ben buradaki label'lara dokunamıyorum bakın arkadaşlar. Ayrıca inputlarla şu anda aynı seviyede değil. Bunları benim inputlarla aynı seviyeye getirmem lazım. Onun için buradaki padding'in aynısını burada da kullanmam gerekiyor. Bakın aynı seviyeye şu anda geldi. Artık benim ne yapmam gerekiyor burada? Buradaki input'a tıkladığım anda label'ın birazcık daha üste çıkmasını sağlayacağım. Bunu da nasıl yapacağım? Tabii ki input'a fokuslandığımda bir değişiklik sağlayacağım. Şunun aynısını aldım ve şuraya yapıştırdım. Burada bir focus özelliği kullanacağım. Ayrıca Burada da text area'da da bir focus özelliği kullanacağım ve top değerimi eksili bir değer vereceğim. Eksi yirmi piksel ya da eksi bir buçuk rem versem şöyle bir bakalım. Evet. Birazcık üste çıkıyor. Tam istediğim gibi ama tabii ki bunun eğimli çıkması için transition özelliğini üç yüz milisaniye all yapıyorum. Etki etmedi. Neden? Transition tabii ki bunun hepsine etki etmesi gerekiyordu. Şunu şöyle alalım. Ctrl C ile Ctrl V yapalım. Evet. Neden etki etmedi? Neden etki etmedi? Focus olduğunda label. Bunları input değerlerimize de verelim. Şöyle bir bakalım. Aslında input değerlerine vermenin bir mantığı yok ama neden bunu istedi? Ha, şundan olabilir. E, label'larımıza biz left değeri verdik. Tabii ki top değeri vermedik. Top sıfır deseydim evet o zaman olurdu arkadaşlar. Bakın üzerine geldim, tıkladım. Label'ım ne oldu? Birazcık yukarı kaydı. Tabii e, label'ım yukarı kayarken e, ne yapmasını istiyorum? Sadece top değeri değil, color değerinde şöyle bir red yapalım. Hatta font size'ını da sıfır nokta sekiz rem diyerek birazcık küçülteyim. Bakın şu şekilde daha sağlıklı bir örnek oldu. Tabii username olarak mesela redesign otuz dört dedim. E-mail kısmına geçtim. Bakın burada ne oldu? Tekrar yerine döndü. Bunun tekrar yerine dönmesini istemiyorum. Ne yapmam lazım bunun için? Şuradaki focusları tabii aynı zamanda valid de yapmam lazım. Şöyle aşağı geleyim birazcık. Bunların aynısını kopyaladım. Şunları hem focus hem de tekrar aynısını kopyalayalım, yapıştıralım. Bunların bir de validlerini ayarlayalım. Yani onaylı olduklarında ne olsun arkadaşlar? Şu şekilde bir buçuk rem yukarıda kalsın istiyorum. Şunu tekrar yeniden başlatalım. Username'e redesign otuz dört dedim. E-mail'e geçtim. Bakın değişmedi ama tabi şurayı değiştirdiğimiz için burada değişti. Biz burayı oynamayalım. Bura aynı kalsın. Evet, şu şekilde. E-mail'ime geldim. redesign otuz dört at gmail nokta com dedim. Subject kısmına geldim. Merhaba dedim. Ve mesaj kısmına da normal bir şekilde yazabiliyorum. Tekrar yenileyim bura. Mesaj kısmı e, bu şekilde kaldı. Bir yanlışlık yaptık büyük ihtimal. Niye böyle kaldı? Input focus text area focus olduğunda label input valid text area valid dedik. Ee, nerede hata yaptık? Şunların da bir valid değerlerini alalım.
Şu şekilde valid olduklarında ve valid olduklarında label değerini alalım. Mesaja bir şey yazmadım ama mesaja bir şey yazılmış gibi oldu. Ee, bir yerde yanlışlık mı yaptık? Nerede? Bununla alakalı olan bir durum değil. Bunu bir tekrar yeniden başlatayım arkadaşlar. Stop Live Server. Open with Live Server dedim. Hala mesaj kısmı yukarıda. Evet, şöyle aşağı inmesi gerekiyordu. App C S S kısmından e, text area text area fokuslandığında label input valid. Nerede hata yapıyorum? Hatayı göremedim. Text area'ya ben required koymadım mı? Ondan mı kaynaklanıyor? Evet, ondan kaynaklanıyor büyük ihtimal. Biz required kullanmadık burada. App C S S'ime tekrar geldim. Evet, şunu tekrar yenileyeyim. Username, email, subject ve mesaj arkadaşlar. Tekrar bir sıkıntı yok. Çalışıyor. Ve bunlara bir şeyler yazdığımız zaman bakın şu şekilde geliyor. Tabi e-maili anlamlı bir e-mail yazmam gerekiyor. O zaman submit edebilirim. Artık buna bir de e, arka plan ekleyecektim. Bir resim seçmiştim arkadaşlar. altmış iki kırk diye bir resim vardı. Şu resmi de background U R L olarak bir ekleyeyim. E, nedir? altmış iki kırk nokta jpeg diyorum ve no repeat diyerek no repeat diyerek bunun tekrarlanmamasını istiyorum. Pardon, burada bir nokta koymuşum. Evet, arka planı verdim. Şöyle biraz büyüteyim. Şöyle bir arka plan var. Tabii bu arka planı ne yapalım? Background size yapalım ya da object fit cover diyerek tam olarak gösterelim. Şöyle büyüteyim. Tam almadı. Background verelim. Background position ile bir oynayalım. Position bottom center diyelim. Şöyle bir bakalım. Evet, şu anda tamamdır. Şöyle biraz büyütelim ekranımızı. Tam olarak e, şuradaki elin sol tarafında olmasını istiyorum. Benim form alanımın. Onu da nasıl yapacağım? Transform Translate özelliğiyle birazcık Translate X özelliğiyle sol tarafa çekelim. Eksi on yüzde dersem ne olur bir bakalım. Şöyle bir büyüteyim arkadaşlar. Yok, birazcık daha. Bunu elli yapsam ne olur?
Yine mi aynı? Transform, translate. Burada bir yanlışlık yapmışız. Translate. Evet, şu anda daha iyi oldu. elli biraz fazla mı oldu? Yani olabilir. elli fazla değil aslında. Container alanımda şu padding'imi üç rem yapsam daha mı iyi olur? Şöyle contact formuma bir daha bakayım. Şu aradaki boşluk biraz fazla. Onu da düzenleyeyim. Gözüme batıyor arkadaşlar. Pek hoşuma gitmiyor. Neredeydi o? Yani e, form submit kısmının margin top değeri bir rem olsun. Fazla olmasın. Hatta bir rem de olmasın. Çünkü bu form kontrollerde ben hepsine bir rem vermiştim zaten. Şöyle container alanına padding üç rem verdim ama yukarıdan aşağı iki rem olsun. Yukarıdakiler iki remlik bir e, boşluk sağlasın. Alt tarafta da herhangi bir boşluk sağlamasın arkadaşlar. Hatta şurada form kontrolün hepsine margin bottom değeri verdim. Ama form control e, diyerek nth child, bunun içerisine last child diyorum arkadaşlar. Yani son nesnesine margin bottom değerini sıfır diyeyim ki şu altta bir boşluk vermesin. Ee, zannediyorum sağlamadı. Şöyle sadece last child desem bir bakalım. Evet, sadece last child dedim ve alttaki boşluğu sildim arkadaşlar. E, o, o zaman şu container alanının boşluğu düzgün olabilir bence. üç rem iyidir gibi geldi. Evet, her taraftan üç rem verdim ve e, güzel bir contact form hazırlamış olduk. Şöyle bir büyüteyim. Evet, buraya username olarak redesign otuz dört dedim. E-mail olarak redesign otuz dört at gmail gmail nokta com, konu merhaba. Mesajıma da merhaba, yeni dersime hoş geldiniz diyerek form submit'imi gönderiyorum arkadaşlar. Birlikte güzel bir contact form hazırlamaya çalıştık. Biraz uzun bir ders oldu ama H T M L ve C S S'in bütün özellikleriyle bir birlikte kullanmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, takipte kalmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.